Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimize hoş geldiniz. Bugünkü konumuz iç kuvvetler. Yer şekilleri iç ve dış kuvvetlerin etkileşimi sonucunda oluşmaktadır. Yeryüzünde gördüğümüz şekiller ve de yer kabuğunun altında gördüğümüz şekiller oluşması iç ve dış kuvvetlerin sonucunda oluşmaktadır. İç kuvvetlere geldiğimizde kaynağını yerin iç kısımlarından alan kuvvetlere biz iç kuvvetler diyoruz. Kaynağını yerin iç kısımlarından alan kuvvetlere iç kuvvetler diyoruz arkadaşlar. İç kuvveti oluşturan olayların tamamı mantodaki konveksiyonel akımlara bağlıdır. İç kuvvetleri oluşturan olaylar mantodaki konveksiyonel akımlara bağlıdır arkadaşlar. Biz dünyanın iç yapısını daha önceki dersimizde anlattığımızda yer kabuğu, manto ve çekirdek diye ayırmıştık. İşte konveksiyonel akımlar manto dediğimiz katmanda meydana gelir. Mantoyu anlatırken mantonun en alt kısmının 5000 derece sıcaklıkta olduğunu, üst kısmının ise yani yer kabuğuna yakın olan üst kısmının ise 2000 derece civarında olduğunu. İşte bu sıcaklık farkından dolayı mantonun içinde dönme dolaplar gibi konveksiyonel akımlar meydana gelir. İşte bu konveksiyonel akımlar sonucunda iç kuvvetler oluşturuyor. Mantodaki konveksiyonel akımlar sonucunda iç kuvvetler meydana gelmektedir. İç kuvvetleri biz epirojenez, kıta oluşumu, orojenez, dağ oluşumu, volkanizma ve depremler olmak üzere dörde ayırıyoruz arkadaşlar. Mantodaki konveksiyonel akım sonucunda oluşan iç kuvvetleri biz epirojenez, orojenez, volkanizma ve depremler olmak üzere dörde ayırıyoruz arkadaşlar. Epirojenez kıta oluşumu demek, orojenez ise dağ oluşumu demek. İç kuvvetlerden birincisi epirojenez. Kara kütlelerinin bir bütün olarak alçalması ve yükselmesi olayına biz epirojenez yani kıta oluşumu diyoruz. Kıta oluşumu diyoruz arkadaşlar. Kara kütlesinin bir bütün olarak geniş bir kara kütlesinin bir bütün olarak alçalması ve yükselmesi olayına biz epirojenez yani kıta oluşumu diyoruz. Peki epirojenezin oluşma sebepleri, epirojenez oluşma sebeplerinin birincisi iklim değişmeleri, ikincisi dış kuvvetlerin aşındırması veya biriktirmesi, üçüncüsü ise volkanik püskürme sonucunda karaların yükünün artması. Yani volkanik püskürme sonucunda ortaya çıkan lavların Karaların yükünün arttırılması sonucunda ve iklim değişmeleri sonucunda dış kuvvetlerin aşındırması veya biriktirmesi sonucunda epirojenez olayı meydana gelmektedir. Epirojenez sonucunda kıyılarda deniz ilerlemesi veya deniz gerilemesi oluşur arkadaşlar. Epirojenez olayı sonucunda hafiflediğinden dolayı ya deniz ilerlemesi olacak ya da ağırlaştığından dolayı deniz gerilemesi meydana gelecek arkadaşlar. Deniz ilerlemesine biz transgrasyon diyoruz. Deniz ilerlemesi, regresyon, deniz gerilemesidir arkadaşlar. Transgrasyon deniz ilerlemesi, regresyon deniz gerilemesi. Deniz ilerlemesi nasıl oluyor arkadaşlar? Kaya kıyıda şayet iklim değişiminden sonra örneğin buzulların biriktirilmesiyle kıyı kesimindeki karanın ağırlaşması sonucunda o ağırlaşan kara parçası bir bütün olarak mantoya batmaktadır. İzostatik denge bozulduğundan dolayı kıyı battığından dolayı, mantoya battığından dolayı deniz gerilenmesi, deniz ilerlenmesi yaşanıyor. Biz buna transgrasyon diyoruz. Şayet dış kuvvetlerin aşındırması sonucunda üstündeki yükünün alıp tekrar o kıyı kesimdeki kara parçanın yükselmesi sonucunda deniz gerilemesi meydana geliyor. Buna da regresyon diyoruz. En önemlisi arkadaşlar epirojenezin nedenlerini bilmeniz lazım. İklim değişmeleri, dış kuvvetlerin aşındırması veyahut da biriktirmesi, volkanik püskürme sonucunda karaların yükünün artması, yani lavlarla kapanıp karanın yükünün artması kıta oluşumunun nedenleridir. Kıta oluşumu sonucunda kıyılarda iki şekil meydana gelir. Bir, deniz ilerlemesi, yani kıyıdaki kara parçasının ağırlaşıp izostatik dengenin bozulmasından dolayı deniz ilerlemesi, transgrasyon yaşanır ya da dış kuvvetlerin aşındırması sonucunda tekrar kıyı kesimindeki karanın hafiflenmesiyle tekrar bir kıyının yükselmesi sonucunda deniz gerilenmesi, yani regresyon yaşanmaktadır arkadaşlar. İç kuvvetlerden ikincisi ise orojenez, yani dağ oluşumu. Eski deniz ve göl tabanlarında biriken malzemelerin yan basınç sonucunda kıvrılarak kıvrım dağları, kırılarak kırık dağlar oluşturulma sonucunda orojenezler meydana gelmektedir arkadaşlar. Orojenez eski deniz ve göl tabanlarında biriken malzemelerin yan basıncı sonucunda eğer malzeme yani materyaller daha esnek bir yapıya sahip ise kıvrılma meydana gelir ve bunun sonucunda kıvrım dağları oluşur. Şayet sert bir yapıdaysa materyaller, yani tabakalar sert bir yapıdaysa buna karşı olarak da kırılmalar meydana gelir ve kırık dağları oluşmaktadır.
Orojenez sonucunda kıvrılma veya kırılma olmak üzere ikiye ayrılır arkadaşlar. Eğer yan basınçlar materyalleri iyice sıkıştırdığından dolayı tabakalar şayet esnek bir yapıya sahip ise kırılma olmaz, kıvrılma meydana gelir. İşte kıvrılmanın sonucunda yükselen kısma antiklinal, yani kubbemsi yere antiklinal, alçalan kısma ise senklinal denir. Çanak kısma ise senklinal denir. Kıvrım dağları bu şekilde oluşmaktadır. Örneğin Toroslar buna en güzel örnektir arkadaşlar. Şayet yan basınçlardan dolayı tabakalar sert bir yapıya sahip ise kırılmalar meydana gelir. Kırılmalar sonucunda yükselen kısma horst, alçalan kısma ise graben denir. Yan basınçlar, tabakalar sert ise yükselirken kırılmalar meydana gelir. İşte kırıklı dağlar bu şekilde oluşur. Yükselen kısma horst, alçalan kısmı ise graben denir arkadaşlar. Ege bölgesinde, yani Batı Anadolu'da görülen dağlar kırıklı dağlara örnektir arkadaşlar. İç kuvvetlerin üçüncüsü ise volkanizma. Magmanın yeryüzüne çıkması ya da yeryüzüne kadar sokulması olayına volkanizma denir. Volkanizma, magmanın yeryüzüne de çıkması ya da yeryüzüne kadar sokulmasına biz volkanizma diyoruz. Buna göre volkanizma yüzeysel volkanizma ve derinlik volkanizması olmak üzere ikiye ayrılır arkadaşlar. Bundan anlaşılacağı gibi yüzeysel volkanizma magmanın yer kabuğunu parçalayıp yukarı doğru çıkması, yeryüzüne çıkması, çatlaklardan bulup yeryüzüne çıkması. Derinlik volkanizması ise yerin altında, yer kabuğunun altında oluşması sonucunda oluşur arkadaşlar. Yüzeysel volkanizma magmanın yeryüzüne çıkmasıdır. Yüzeysel volkanizma sonucunda volkan konisi, krater, kaldera ve maar şekilleri oluşur. Bu isimleri bilmeniz lazım. Yüzeysel volkanizma sonucunda magmanın yeryüzüne çıkmasına bağlı olarak bazı yeryüzü şekilleri ortaya çıkar. İşte bu yeryüzü şekillerinin birincisi volkan konisi, ikincisi krater, üçüncüsü kaldera ve maar olmak üzere bu şekilde yüzeysel volkanizma sonucunda çeşitli şekiller yüzeyde ortaya çıkar. Derinlik volkanizması ise magmanın yerin içinde soğuyup katılaşması sonucunda oluşur. Bunun sonucunda da bazı yerin derinliklerinde bazı şekiller oluşmaktadır. Batolit, lakolit, sil ve dayk şekilleri derinlik volkanizmaya örnek verebiliriz arkadaşlar. Derinlik volkanizma sonucu oluşan şekiller batolit, lakolit, sil ve dayk şekilleridir.
İç kuvvetlerin sonucu ise depremler. Depremler yer kabuğundaki kırılmalar sonucunda gerçekleşen ani sarsıntılardır. Oluşumuna göre depremler üçe ayrılır. Göçme depremler, volkanik depremler ve tektonik depremler. Yer kabuğundaki kırılmalar sonucunda gerçekleşen ani sarsıntılara biz depremler diyoruz arkadaşlar. Depremleri üç kısma ayırıyoruz. Göçme depremler, volkanik depremler, tektonik depremler. Göçme depremleri özellikle Akdeniz bölgesinde karstik arazilerde bu meydana gelmektedir arkadaşlar. Yer kabuğunun altındaki tünellerde ya da mağaraların belli bir süre sonra çökmesiyle göçme depremler meydana gelmektedir arkadaşlar. Volkanik depremler adı üstünde arkadaşlar volkanik patlamalar sonucunda meydana gelen depremlerdir. Her ikisinin de etki alanı dardır arkadaşlar, zararları da dardır. Ama tektonik depremler yani kırık hatlar, fay dediğimiz, faylanma dediğimiz tektonik depremlerde meydana gelir. Dünyada gerçekleşen depremlerin %90'ı tektonik depremlerdir. Hem can hem de mal kaybına ciddi sebebiyet vermektedir arkadaşlar tektonik depremler. Göçme ve volkanik depremler daha dar alanları kapsarken zararları daha azdır. Ama tektonik depremler ise yani kırık hatlar dediğimiz, fay dediğimiz tektonik depremler dünyadaki depremlerin %90'ını oluşturmaktadır. Meydana geldiklerinde arkadaşlar büyük oranda can ve mal kaybına sebep olmaktadır. Kısacası özet geçersek arkadaşlar iç kuvvetler enerjisini yerin iç kısımlarında alan kuvvetlere biz iç kuvvetler diyoruz. Mantodaki konveksiyonel akımlar iç kuvvetlerin sebebidir arkadaşlar. İç kuvvetleri epirojenez kıta oluşumunu, orojenez dağ oluşumunu, volkanizma ve depremler diye dörde ayırmaktayız arkadaşlar. Epirojenezin yani kıta oluşumunun nedenleri iklim değişikliği, dış kuvvetlerin aşındırması veyahut da biriktirmesi, volkanik püskürme sonucunda ortaya çıkan magmanın, lavların, karaların yükünün artması sonucunda epirojenez nedenleridir arkadaşlar. Epirojenez sonucunda transgrasyon, deniz ilerlemesi, karanın ağırlığının artması ve çökmesiyle oluşur. Regresyon ise karanın tekrar hafiflenip yükselmesiyle deniz gerilemesi yaşanmaktadır. Orojenez, iç kuvvetler ikinci orojenez, dağ oluşumu dedik. Bunu da ikiye ayırıyoruz arkadaşlar. Kırıklı dağlar ve kıvrımlı dağlar. Eğer yan basınçlar tabakaları, esnek olan tabakaları kıvırıyorsa buna kıvrımlı dağlar diyoruz.
Çukur çanak kısmına senklinal, kubbeli tarafa ise antiklinal denir arkadaşlar. Şayet materyaller yani tabakalar sert yapıda ise yüksek kırılmalar meydana gelir. Kırıklı dağlar oluşur. Yükselen kısma horst, alçalan kısma ise graben denir. Batı Anadolu'daki dağlar bunlara örnek verebiliriz. Üçüncüsü ise volkanizmadır. Magmanın yeryüzüne çıkması ya da yeryüzüne kadar sokulması olayına biz volkanizma diyoruz. Yüzeysel volkanizma ve derinlik volkanizması olmak üzere ikiye ayırıyorduk. Adı üstünde yüzeysel volkanizma sonucunda bazı şekiller oluşuyordu. Volkan konisi, krater, kaldera ve mel şekiller oluşuyordu. Derinlik volkanizması ise magmanın yerin içinde soğuyup katılaşması sonucunda oluşuyordu. Bunun sonucunda batolit, lakolit, sil ve dike şekiller oluşmaktadır. Depremler iç kuvvetlerin sonuncusudur. Yer kabuğundaki kırılmalar sonucunda meydana gelen ani sarsıntılardır depremler. Üçe ayırmaktayız. Göçme depremler, volkanik depremler ve tektonik depremler. Göçme depremler ve volkanik depremler etki alanları daha dardır arkadaşlar. Tektonik depremler ise dünyadaki depremlerin %90'ını tektonik depremler oluşturur. Can ve mal kaybına ciddi sebebiyetler vermektedir arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.